bin dokuz yüz seksen dört George Orwell ikinci bölüm beşinci kısım. Syme yok olmuştu. Bir sabah bir de bakmışlardı ki işe gelmemiş. Birkaç münasebetsiz Syme'ın işe gelmemesine laf etti. Ertesi gün ise kimse ondan söz etmedi. Üçüncü gün Winston arşiv dairesinin önüne gidip duyuru tahtasına baktı. Duyurulardan birinde aralarında Syme'ın da bulunduğu satranç kulübü üyelerinin listesi yer alıyordu. Listede bir değişiklik yokmuş gibi görünüyordu. Hiçbir adın üstü çizilmemişti ama bir ad eksikti. Syme artık yoktu. Hiç var olmamıştı. Ortalık kavruluyordu. Labirenti andıran bakanlıkta penceresiz, klimalı odalar normal sıcaklıklarını koruyordu. Ama dışarıda kaldırımda yürüyen insanların ayakları yanıyor, yoğun saatlerde metrolar leş gibi kokuyordu. Nefret haftasının hazırlıkları bütün hızıyla sürüyor, bakanlıklarda çalışanlar her gün fazla mesai yapıyorlardı. Geçit törenlerinin, mitinglerin, askeri törenlerin, konuşmaların, balmumu heykel sergilerinin, film gösterilerinin, tele ekran izlencelerinin örgütlenmesi gerekiyordu. Tribünler kurulacak, resimler asılacak, sloganlar bulunacak, şarkılar yazılacak, söylentiler yayılacak, fotoğraflar çarpıtılacaktı. Julia'nın kurgu dairesindeki bölümünde roman üretimine ara vermişler, haldır haldır vahşet broşürleri hazırlıyorlardı. Winston gündelik işlerinin yanı sıra her gün zamanının önemli bir bölümünü Times gazetesinin eski sayılarını incelemeye, konuşmalarda alıntı yapılacak haberleri değiştirip çarpıtmaya ayırıyordu. Gecenin geç saatlerinde bıçkın proleterler sokaklarda kabadayılık taslayarak dolaşırlarken kentte bir kıyamettir gidiyordu. Kente her zamankinden daha çok tepkili bomba yağıyor, bazen uzaklarda büyük patlamalar oluyor, bunları kimse açıklayamadığı için de inanılmaz söylentiler yayılıyordu. Nefret haftasının simgesi olarak kullanılacak yeni şarkı, Nefret şarkısı deniyordu, çoktan bestelenmiş, tele ekranlarda durmadan çalınıyordu. Buna müzik demek zordu. Tam-tam seslerini andıran yabanıl, kaba bir ritmi vardı. Yürüyüşe geçenlerin raprapları eşliğinde yüzlerce kişi tarafından haykırıldığında insan yüreğine korku salıyordu. Proleterler bu şarkıya bayılmışlardı. Gece yarıları sokaklarda hala çok sevilen Beyhude Bir Hayaldi şarkısıyla yarıştığı söylenebilirdi.
Parsons'ların çocukları sabahtan akşama kadar bir tarak ve tuvalet kağıdıyla bu şarkıyı çalarak kafa şişiriyorlardı. Artık akşamları Winston'ın başını kaşımaya vakti olmuyordu. Parsons'ın örgütlediği gönüllü mangaları caddeyi nefret haftasına hazır ediyorlardı. Bayraklar ve posterler hazırlıyorlar, çatılara gönderler dikiyorlar, flamaların asılması için tehlikeyi göze alarak caddenin üzerine teller geriyorlardı. Parsons yalnızca zafer konaklarına çekilecek dört yüz metre uzunluğundaki flamayı anlata anlata bitiremiyordu. Tam havasını bulmuştu, neredeyse zil takıp oynayacaktı. Havalar iyice ısındığı ve ırgat gibi çalıştığı için akşamları kısa pantolon ve kısa kollu gömlek giyme fırsatını bulmuştu. Oradan oraya koşturuyor, canla başla çalışıyor, dolap beygiri gibi dönüp duruyor, herkesi yoldaşça uyarı ve örgütlerle gayrete getiriyor, tüm bunları yaparken de tepeden tırnağa tere batıyor, gövdesinden ekşi bir ter kokusu yayılıyordu. Londra'nın dört bir yanında yeni bir poster belirivermişti. Üstünde hiçbir yazı yoktu. Yalnızca Avrasyalı bir askerin üç dört metre yüksekliğinde korkunç bir resminden oluşuyordu. Moğol yüzünde anlamsız bir ifade, ayaklarında kocaman postallar, yarı makineli tüfeğini yukarıya doğrultmuş yürüyordu. Hangi açıdan bakarsanız bakın, silahın büyütülmüş namlusu size çevrilmiş gibi görünüyordu. Duvarların her yerine yapıştırılmış olan bu posterin sayısı, Büyük Birader posterlerini bile geride bırakmıştı. Savaşa karşı genellikle ilgisiz kalan proleterler, dönemsel yurtseverlik cinnetlerini birbirlerine kışkırtıyorlardı. Genel havaya ayak uydurmak istercesine tepkili bombalar her zamankinden daha çok sayıda insanın canını alıyordu. Bombalardan biri Stepney'deki kalabalık bir sinemaya düşmüş, yüzlerce kişi yıkıntıların altında can vermişti. Çevre halkının katıldığı büyük cenaze töreni saatlerce bitmek bilmemiş ve sonunda öfkeli bir protesto mitingine dönüşmüştü. Başka bir bomba da çocukların oynadıkları boş bir arsaya isabet etmiş, kırk elli çocuk paramparça olmuştu. Daha başka lanetleme gösterileri de düzenlenmişti. Goldstein'ın resimleri yakılmış, yüzlerce Avrasyalı asker posteri yakılarak ateşe verilmiş, bu kargaşada pek çok dükkan yağmalanmıştı. Ardından tepkili bombaların casuslar tarafından telsiz dalgalarıyla yönlendirildiği söylentisi yayılmış, çok geçmeden yabancı kökenli olduğundan kuşkulanıldığı için evi kundaklanan yaşlı bir çift dumandan boğularak yaşamını yitirmişti.
Julia ile Winston, Bay Charrington'ın dükkanının üst katındaki odaya girebildiklerinde serinlemek için çırılçıplak soyunup açık pencerenin altına yan yana uzanıyorlardı. Sıçan bir daha görünmemişti ama sıcakların artmasıyla birlikte tahta kuruları büyük bir hızla çoğalmıştı. Ne ki umursadıkları yoktu. Odanın kirliliği, temizliği umurlarında değildi. Onlar için bir cennetti burası. İçeri girer girmez odadaki her şeyin üstüne kara borsadan aldıkları karabiberi serpiyorlar, giysilerini çıkarıp attıkları gibi gövdeleri kanter içinde kalıncaya kadar seviştikten sonra uyuyakalıyorlardı. Uyandıklarında bir de bakıyorlardı, tahta kuruları toplanmış, karşı saldırıya geçmeye hazırlanıyor. Haziran ayı boyunca dört, beş derken altı yedi kez buluştular. Winston her saat cin içme alışkanlığını bırakmıştı. Anlaşılan böyle bir gereksinim duymuyordu artık. Biraz kilo almıştı. Varis çıbanı geçmiş gibiydi. Ayak bileğinin hemen üstünde yalnızca kahverengi bir leke kalmıştı. Sabahın erken saatlerinde gelen öksürük nöbetleri de kesilmişti. Hayatı eskisi kadar dayanılmaz bulmadığı gibi tele ekrana dilini çıkartarak dalgasını geçmek ya da avazı çıktığı kadar haykırarak lanetler yağdırmak gelmiyordu içinden. Artık güvenli bir sığınakları, handiyse bir yuvaları vardı ya, ara sıra o da birkaç saatliğine buluşabilmek o kadar zoruna gitmiyordu. Eskici dükkanının üst katındaki odanın varlığı yetiyordu. Odanın orada onları beklediğini bilmek, orada bulunmaktan farksızdı. Bambaşka bir dünyaydı orası. Soyu tükenmiş hayvanların gezinebildiği geçmişten bir köşeydi. Winston, Bay Charrington'ı da soyu tükenmiş bir hayvan olarak görüyordu. Çoğu kez Bay Charrington'la birkaç dakika sohbet etmeden yukarı çıkmıyordu. Dükkandan dışarı pek adımını atmayan yaşlı adamın neredeyse hiç müşterisi yok gibiydi. Daracık, karanlık dükkan ile arka tarafta yemeklerini yaptığı bir sürü döküntünün yanı sıra kocaman borusuyla antika bir gramofonun durduğu ufacık mutfak arasında ruh gibi yaşıyordu. Birisiyle konuşma olanağı bulmaktan memnun görünüyordu. Dükkanı dolduran değersiz nesneler arasında gezinirken, uzun burnu, kalın gözlüğü ve kadife ceketinin içindeki düşük omuzlarıyla bir esnaftan çok bir koleksiyoncuya benziyordu. Belli belirsiz bir coşkuyla Winston'a porselen bir şişe tapasını, kırık bir enfiye kutusunun boyalı kapağını ya da çok önce ölmüş bir bebeğin saç telinin bulunduğu altın taklidi bir madalyonu gösterdi. Satın alır diye değil de hoşuna gider diye.
Bay Charrington'la sohbet ederken insan eski bir müzik kutusunu dinler gibi oluyordu. Sonradan belleğinin kuytularından unutulmuş çocuk şarkılarından birkaç dize daha çıkarmıştı. Birinde yirmi dört kara tavuktan, birinde boynuzu örselenmiş bir öküzden, birinde de bahtsız bir erkek ardıç kuşunun ölümünden söz ediliyordu. Ne zaman yeni bir dize okuyacak olsa alçak gönüllü bir gülümseyişle ilginizi çeker diye düşündüm de diyordu. Gel gör ki hiçbirinde birkaç dizeden fazlasını anımsayamıyordu. Julia da Winston da yaşamakta olduklarının uzun sürmeyeceğinin farkındaydılar. Bu gerçek hiç akıllarından çıkmıyordu. Kimileyin ölümün üstünde yattıkları yatak kadar yakın olduğunu apaçık duyumsuyorlar. İşte o zaman ölümün eşiğinde son bir zevk anını yaşamak isteyen bir kara yazgılı gibi umarsız bir şehvetle birbirlerine sarılıyorlardı. Ama zaman zaman yalnızca güvende oldukları değil, bu ilişkinin hiç bitmeyeceği yanılsamasına da kapılmıyor değillerdi. İkisi de bu adada bulundukları sürece başlarına hiçbir şey gelmeyeceğini sanıyordu. Buraya ulaşmak hem zor hem de tehlikeliydi. Ama bu oda onlar için sığınaktı. Winston kağıt ağırlığını seyre daldığında o cam dünyanın içine girilebileceğini ve içine girildi mi de zamanın durdurulabileceğini aklından geçirmişti ya, işte öyle bir şeydi bu da. Sık sık kaçış hayalleri kurmaktan alamıyorlardı kendilerini. Talihleri yaver gidebilir ve kurdukları düzeni hayatlarının sonuna kadar sürdürebilirlerdi. Ya da Catherine ölebilir, onlar da bir yolunu bulup evlenebilirlerdi. Ya da birlikte canlarına kıyabilirlerdi. Ya da sırra kadem basıp kimsenin tanıyamayacağı bir kılığa bürünebilir, proleter ağzıyla konuşmayı öğrenip bir fabrikada çalışmaya başlayabilir, arka sokaklardan birinde gözlerden uzak yaşayıp gidebilirlerdi. Ama ikisi de bunların hepsinin ne kadar saçma olduğunun farkındaydı. Gelecekte hiçbir kaçış yoktu. Tek uygulanabilir yol olan intiharı ise akıllarının ucundan bile geçirmiyorlardı. Her gün, her saat hayata dört elle sarılmak, gelecekten yoksun olduğunu bile bile günübirlik yaşamayı sürdürmek, tıpkı hava olduğu sürece nefes almayı bırakmamak gibi karşı konulmaz bir içgüdüydü. Bazen de partiye karşı bir isyan eylemine girişmekten söz ediyorlardı. Ama nereden başlayacakları konusunda en küçük bir fikirleri yoktu. Dillere destan kardeşlik örgütünün gerçekten var olduğu düşünülse bile bu örgüte katılmak hiç de kolay olmasa gerekti. Winston Julia'ya O'Brien'le arasında tuhaf bir yakınlık olduğundan ya da en azından kendisinin böyle sandığından söz etmişti.
Bazen O'Brien'e gidip partiye düşman olduğunu açıklamak ve kendisine yardım etmesini istemek geçiyordu içinden. Nedense Winston'ın bu düşüncesi Julia'ya fazla gözü pek gelmemişti. İnsanları yüzlerine bakarak tanımakta deneyimli sayılırdı. O yüzden Winston'ın bir anlık göz göze gelişe dayanarak O'Brien'in güvenilir olduğuna inanmasını doğal karşılamıştı. Kaldı ki herkesin ya da hemen hemen herkesin partiden gizlice nefret ettiği ve başına bir şey gelmeyeceğini bilse kuralları çiğneyebileceği kanısındaydı. Ama yaygın ve örgütlü bir muhalefetin var olduğuna da var olabileceğine de doğrusu pek inanmıyordu. Goldstein ve onun yeraltı ordusuyla ilgili hikayelerin partinin kendi amaçları için uydurduğu ve herkesin de inanıyormuş gibi görünmek zorunda kaldığı bir sürü saçmalıktan başka bir şey olmadığını söylüyordu. Parti toplantılarında ve kendiliğinden düzenlenen gösterilerde kim bilir kaç kez adlarını bile duymadığı ve söylenen suçları işlediklerine zerre kadar inanmadığı insanların idam edilmeleri için yeri göğü inletmişti. Bu insanlar topluca yargılanırken bütün gün mahkemeyi kuşatarak aralarında hainlere ölüm diye haykıran Gençlik Birliği müfrezelerinde yer almıştı. İki dakika nefret toplantılarında Goldstein'e sövgüler yağdırılırken sesi ayyuka çıkmıştı. Oysa Goldstein'in kim olduğu konusunda da savunduğu söylenen öğretiler konusunda da en küçük bir fikri yoktu. Devrimden sonra yetişen kuşaktandı ve ellilerle altmışların ideolojik savaşlarını anımsayamayacak kadar gençti. Bağımsız bir siyasal hareketin var olabileceğini hayal bile edemezdi. Kaldı ki partinin yenilgiye uğratılması olanaksızdı. Parti hep var olacak ve hep aynı kalacaktı. Partiye ancak gizli itaatsizliklerle ya da en çok birini öldürmek ya da bir yeri havaya uçurmak gibi birbirinden kopuk şiddet eylemleriyle baş kaldırabilirdiniz. Julia bazı bakımlardan Winston'dan çok daha uyanıktı ve parti propagandasından çok daha az etkileniyordu. Bir gün Winston bir vesileyle Avrasya'ya karşı savaştan söz açacak olduğunda Julia hiç umursamadan savaş olduğuna inanmadığını söyleyerek onu şaşkınlık içinde bırakmıştı. Her gün Londra'nın tepesine inen tepkili bombalar olasılıkla sırf halka korku vermek için Okyanusya hükümeti tarafından atılıyordu. Bu açıkçası hiç aklına gelmemişti Winston'ın. Sonra Julia iki dakika nefret sırasında makaraları koyvermemek için kendini zor tuttuğunu söylediğinde Winston ona imrenmeden edememişti. Ne var ki Julia parti öğretilerini yalnızca kendi yaşamına iliştiği ölçüde sorguluyordu. Doğru ile yalan arasındaki farkı önemsemediği için resmi ağızlardan yayılan hikayeleri çoğu zaman kolayca kabulleniyordu. Örnekse okulda öğretildiği gibi uçağı partinin icat etmiş olduğuna inanıyordu.
Winston kendisinin okula gittiği ellili yılların sonlarında partinin yalnızca helikopteri icat ettiğini ileri sürdüğünü anımsıyordu. On yıldan fazla bir zaman sonra Julia'nın okula gittiği günlerde ise uçağın da partinin buluşu olduğu öne sürülmeye başlamıştı. Anlaşılan parti bir kuşak sonra buharlı makinenin icadına da sahip çıkacaktı. Winston, uçakların kendisi daha doğmadan devrimden çok önceleri de var olduğunu söylediğinde Julia umursamamıştı bile. Uçağın kimin icadı olduğunun ne önemi vardı ki? Winston'ı asıl şaşkınlığa düşüren ise bir sohbet sırasında Julia'nın Okyanusya'nın daha dört yıl önceye kadar Doğu Asya ile savaşta, Avrasya ile barışta olduğunu anımsamadığını keşfetmesi olmuştu. Savaşı tümüyle bir saçmalık olarak gördüğü açıktı ama belli ki düşmanın adının değiştiğini fark etmemişti bile. Pek de ilgilenmeden ben hep Avrasya ile savaşta olduğumuzu sanıyordum demesi Winston'ı az da olsa ürkütmüştü. Uçak Julia dünyaya gelmeden çok önce icat olmuştu. Savaşılan düşmanın değişmesi ise daha dört yıl önceye Julia'nın artık çoktan yetişkin olduğu bir döneme rastlıyordu. Winston, Julia ile bu konuyu belki on beş dakika tartışmıştı. Sonunda Julia'nın belleğini zorlamasını, bir zamanlar düşmanın Avrasya değil de Doğu Asya olduğunu belli belirsiz de olsa anımsamasını sağlamıştı. Ne ki Julia bu konuyu hala önemsemiyordu. Kimin umrunda demişti omuz silkerek. Savaş savaştır, kan dökülür, üstelik verdikleri haberlerin hepsinin yalan olduğunu biliyoruz. Winston bazen de arşiv dairesinden ve orada göz göre göre yaptığı sahtekarlıklardan söz ediyordu. Böyle şeyler karşısında dehşete kapılmıyordu Julia. Yalanların gerçeğe dönüştüğünü bilmek bile ona ürkünç gelmiyordu. Winston ona Jones, Aronson ve Rutherford'un başlarına gelenleri anlatmış, eline geçen o çok önemli fotoğraftan söz etmişse bile Julia pek etkilenmemişti. Dahası ilk başta olup bitenleri anlayamamıştı bile. Senin arkadaşların mıydılar diye sormuştu. Hayır demişti Winston. Hiç tanımıyordum onları. İç parti üyeleriydiler. Kaldı ki benden çok yaşlıydılar. Eski günlerin devrim öncesinin insanıydılar. Şöyle bir görmüştüm onları, o kadar. O zaman neden bu kadar üzülüyorsun ki? Bir sürü insan durmadan öldürülmüyor mu? Ona anlatmaya çalışmıştı. Bu apayrı bir durumdu. Birinin öldürülmesinden çok daha ciddi bir durum söz konusuydu. Geçmişin tamamen silinip yok edildiğini kavramıyor musun?
Geçmiş yalnızca şu cam parçası gibi üstünde hiçbir şey yazmayan nesnelerde yaşıyor. Artık devrimle, devrimden önceki yıllarla ilgili hemen hiçbir şey bilmiyoruz. Bütün kayıtlar ya yok edilmiş ya da çarpıtılmış. Bütün kitaplar yeniden yazılmış. Bütün resimler yeniden yapılmış. Bütün heykeller, sokaklar ve yapılar yeniden adlandırılmış. Bütün tarihler değiştirilmiş. Üstelik bu işlem her gün, her dakika uygulanmaya devam ediyor. Tarih durdu. Partinin her zaman haklı olduğu sonsuz bir şimdiden başka bir şey yok. Geçmişin çarpıtıldığını biliyorum ama bu çarpıtmaları ben yaptığım halde bunu asla kanıtlayamayacağım. İş bittikten sonra geride tek bir kanıt kalmıyor. Tek kanıt kafamın içinde ve benim anılarımı paylaşacak bir kişi daha var mı bilemiyorum. Hayatım boyunca yalnızca bir kez gerçek, somut bir kanıt geçti elime, o da olaydan yıllar sonra. İyi de ne işe yaradı? Hiçbir işe yaramadı. Çünkü birkaç dakika sonra fotoğrafı bellek deliğine attım. Bugün olsa saklardım. Açıkçası ben saklamazdım, demişti Julia. Tehlikeleri göze almaya hazırım ama değecekse eğer, eski gazete parçaları için değil. Hem saklasam bile ne yapabilirdin ki? Fazla bir şey yapamazdım belki de. Ama basbayağı kanıttı işte. Birilerine göstermeye cesaret edebilseydim hiç değilse birkaçının kulağına kar suyu kaçırabilirdim. Biz hayattayken herhangi bir şeyin değiştirilebileceğini düşünemiyorum. Yine de küçük direniş grupları orada burada baş gösterebilir, bu küçük gruplar bir araya gelip yavaş yavaş büyüyebilir, dahası arkalarında birkaç belge bırakabilir, o zaman gelecek kuşak bizim bıraktığımız yerden devam edebilir. Gelecek kuşak beni ilgilendirmiyor canım. Beni bizim ne olacağımız ilgilendiriyor. Sen yalnızca belden aşağısıyla ilgilenen bir asisin, demişti Winston. Bu sözleri çok zekice bulan Julia sevinçle Winston'ın boynuna sarılmıştı. Gerçekten de parti öğretisinin yol açtığı sonuçlar Julia'yı hiç ilgilendirmiyordu. Winston, Ingsoc ilkelerinden, çift düşünden, geçmişin değiştirilmesinden ve nesnel gerçekliğin yadsınmasından, yeni söylem sözcüklerinin kullanılmasından ne zaman söz açacak olsa Julia'nın canı sıkılıyor, kafası karışıyor, bu tür şeylere zerre kadar ilgi duymadığını söylüyordu. Bunların hepsinin saçma olduğunu bildiklerine göre neden kaygılansınlardı ki? Ne zaman övmesi, ne zaman yermesi gerektiğini biliyordu ya, bu yeter de artardı bile. Sinir bozucu bir alışkanlık edinmişti. Winston bu tür konuları konuşmakta direttiğinde uyuyakalıyordu. Hangi saatte, hangi konumda olursa olsun uyuyabilen biriydi. Winston, Julia ile konuşurken bağnazlığın ne anlama geldiğini azıcık olsun kavramadan bağnaz gibi görünmenin ne kadar kolay olduğunu fark etmişti.
Açıkçası partinin dünya görüşü onu hiç anlamayan insanlara çok daha kolay dayatılıyordu. Gerçekliğin en açık biçimde çarpıtılması böylelerine kolayca benimsetilebiliyordu. Çünkü kendilerinden istenenin iğrençliğini hiçbir zaman tam olarak kavrayamadıkları gibi toplumsal olaylarla yeterince ilgilenmedikleri için neler olup bittiğini de göremiyorlardı. Hiçbir şeyi kavrayamadıkları için hiçbir zaman akıllarını kaçırmıyorlardı. Her şeyi yutuyorlar ve hiçbir zarar görmüyorlardı. Çünkü tıpkı bir mısır tanesinin bir kuşun bedeninden sindirilmeden geçip gitmesi gibi yuttuklarından geriye bir şey kalmıyordu.